Evet arkadaşlar, Hardcore bölümümüzün ikinci bölümüne hoş geldiniz. Serimizin ikinci bölümünde madene gideceğiz arkadaşlar ve hani taş toplayacağız. Şöyle sticklerimizi de alalım arkadaşlar. Bayağı bir maden yapmak istiyorum arkadaşlar. Bu arada bir dakika, iki tane demirimiz var. Ben acaba bunu pişirsem mi ya? Burada bir tane neydi ha? Aynen bundan vardı. Belki elmas falan buluruz ya arkadaşlar, ne dersiniz? Şunu da yakayım gitsin ya. Bunu da zaten kullanmam. Yeter bu arada değil mi? Bir saniye. Yeter galiba. Aynen tamam. Arkamızdan da bu arada canlı falan gelmesin. Tamamdır arkadaşlar. Bu da yetti. 3 demirimiz var arkadaşlar. Buna ne yapsam? Yani kazma yapmak en mantıklısı gibi duruyor arkadaşlar. Hani kazma yapacağım. Ve demir kazmamız da hayırlı uğurlu olsun. Bunu tabii ki hani her zaman kullanmayacağım. Çünkü daha o kadar çok demirimiz yok. Bu arada otomatik zıplama nereden kapatıyorduk ya? Onu hemen kapatayım arkadaşlar. Tamamdır. Onu da kapattım. Şimdi madene inelim bakalım arkadaşlar. Maden hemen yakınımızdaydı bu arada. Ama çok sakat bir maden. Çok riskli ya. Vallahi bayağı riskli arkadaşlar. Hani onun için de bir crafting table'ı direkt almak istiyorum arkadaşlar. Crafting table'ı şöyle ben alayım. Çünkü balta yapmam lazım. Hani oraya gidince hemen balta yapacağım arkadaşlar. Baltasız olmaz çünkü içeride bayağı bir yaratık var. Sıkıntı olur bize yani. Bayağı bir sıkıntı olur. Bu vuruyor mu bu arada? Ha, çok da bir şey vurmuyormuş. Her neyse. Şimdi evet hemen bir taş toplayıp balta yapacağım arkadaşlar. O çok önemli bir olay. Şöyle hemen yani asansörümüz de gayet güzel yani sudan asansör var burada arkadaşlar. Tamamdır. Gayet güzel. Şimdi hemen şuradan baltamızı yapmaya başlayalım. Her yerden iskelet, zombi sesi duyuyorum yani. Evet. Her yerden çıkabilir arkadaşlar şu anda. Bayağı bir tehlikeli şu anda. Evet geliyorlar. Ve geliyorlar arkadaşlar. Gerçekten buraya doğru geliyorlar. Evet. Hemen şöyle yapalım. Bundan yaptık. Ne kadar dayanıklı olur bilemiyorum ama ya bayağı bir korkuyorum arkadaşlar. Açıkça belirtmek lazım. Şurada örümcek var. Bu ne lan? Lapis lazuli bulduk. Oha bir dakika. Lapis lazuli mi bu? Lapis lazuli bulduk lan. Çok iyi bu. Çok nadir bulunan bir şey değil miydi ya? Direkt çat diye bulduk arkadaşlar. Gayet güzel, tamam. Buradan kömür falan yapalım. Hemen meşale yapmak istiyorum arkadaşlar. Hemen şuradan gidelim bakalım. Tamamdır. Şundan alalım bakalım arkadaşlar.
Hemen toplayalım arkadaşlar. Nerede? Oo, bayağı bir kömür var. Bunlarla meşale yapacağım arkadaşlar. Çünkü etrafımı göremiyorum. Zombileri hemen fark edip. Aa, Allah, bir dakika lan, su çıktı. Oğlum çok enteresan madene geldik ya. Vallahi çok değişik arkadaşlar. Hemen şunu da kıralım. Suyun içinde kırıyoruz şu anda. Evet, suyun içinde şunu kırmaya çalışıyorum. Bunları hemen kıralım. Şunu çektim. Evet. Aa, bir dakika. Tamam. Bunlar bana yeter muhtemelen. 10 tane çıktı. Hemen şunlarla da 24 tane yaptık. Muhtemelen yetecektir. Yeter de artar da yani. Hemen şunları da şu alalım bakalım arkadaşlar. Buradan da evet, iskeletor hayırlı olsun karşımıza çıktı. Şunu da öldürmek istiyorum arkadaşlar. Öldürsem mi? Buradan aşağıya gitsem mi? Ne dersiniz? Gerek var mı? Allah, gece oldu lan. Oğlum vallahi gece oldu arkadaşlar. Gece oldu. Hard moddayız. Bayağı sıkıntı yani şu anda. Hemen evet. Şunları koyalım. Aha, gördü. Bir saniye. Allah Allah, götümden vurdu vallahi arkadaşlar. Bir dakika geliyor. İskeletorun işini bitirmemiz lazım arkadaşlar. İki taraflı yol var. Allah! Gel lan buraya. Gel lan buraya. Iskaladı arkadaşlar. Şöyle gel lan buraya. Gel lan buraya. Oh be, tamam, öldürdük arkadaşlar. Winner, winner, winner. Gayet güzel. Bir tane daha var. Eyvah. Bir dakika. Onun da işini bitirmemiz lazım. İki tane de etimiz var. İki tane etimiz var. Üç tane çiğ balığımız var. Çiğ balık bizi doyurur mu abi? Canımız fullensin. Ne olur ne olmaz. Zaten hardcore arkadaşlar. Önemli bir seri. Iskalattırdık. Iskalattırdık. Gel bakalım buraya. Ve hiç hasar almadan iskeletorun işini de bitirdik arkadaşlar. Gayet güzel. Yani madenimizi güvenli bir şekilde kırıyoruz arkadaşlar. Gayet güzel. Acele etmem gereken durumlarda bu <laughs> demir kazmayı kullanacağım arkadaşlar bu arada. Bayağı bir erzak toplayacağız arkadaşlar. Umarım taş da toplayacağım bu arada. Hani belli bir miktarda da taş olsun yine. Çünkü önemli yani taş. Şurada da iskeletor var bu arada. Evet, onu da görmedim değil arkadaşlar. Şunlardan da biraz toplayalım tabi. Tamamdır. Gayet güzel. Şu anda tek derdim hayatta kalmak. Şu anda tek derdim hayatta kalmak. Bir tane de creeper var. Creeper var. Creeper var. Bir saniye. Creeper var. Şunu ben bir yiyeyim. Ben bir yiyeyim. Allah! Arkadaşlar.
Hemen hemen hemen. Biraz odaklandım arkadaşlar bu arada. Odaklandığım için. Evet, tamamdır. Kestik. Onu da kesmeyi başardık. Şimdi Creeper. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Patladı arkadaşlar. Hiç hasar vermeden gitti. Oha. Bir dakika. Demir falan var bu arada. Güzel. Hemen patla. Hadi patla. Şunda. Hadi patla, alma arkadaşının yanında. Hadi patlasana. Patlasana. Ah, oh, tamam arkadaşlar. Gayet güzel. Gayet güzel. Çok güzel. Demir bulduk. Çok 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 güzel hocam. Çok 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 güzel. Bakır falan buna gerek var mı bilmiyorum. Evet. Ya ne bulursak toplayalım şu anda. Yani gerçekten mukayese edilemez bir savaş kazandık. Gayet hoş. Şunları falan toplayalım. Evet. Gayet hoş oldu. Lapis lazuli'yi toplayacağım. Yani ne görürsem şu anda toplayacağım. O yaratıkları öldürdük ve burası artık bizim. Gayet güzel. Şunu da alamadık mı? Alamadık mı? Evet. Gel alayım seni de hadi. Şuradan kömür falan da bulduk. Bu arada yani yemeğimiz bitti. Yiyeceğimiz bitmezse gayet güzel aslında. İskelet. İskeletle savaşamam şu anda. İskeletle savaşamam şu anda. Yiyeceğim yok. Yiyeceğim yok. Yanımdan geçti ok. Yanımdan geçti ok. Ne yapalım? Erkekliğinde %90'ı kaçmak. Şurada da bir demir madeni var. Onu bir almak istiyorum. 2 tane var. Çok güzel. Bakalım demir 5 tane. Yani çok da bayağı toplayamamışız ama yeter mi? İlk baş için yeter. Altın var orada. Altın var orada. Yiyeceğim yok yalnız ya. Yiyeceğim yok, evet. 25 tane kömür bulmuşum. 5 tane bundan. 25 tane bakır. Bunları toplamışız arkadaşlar. Evet. Ne yapalım? Yani sağlık olsun. Güzel. İyi bence. İyi toplamışız yani bir yere kadar. Şunları hadi oğlum. Bir şuradan bir koyamadım ya. Hadi abi. Şurayı da bir kazıyım. Kazdım, tamam. Şimdi bu demiri alacağım. Bir tane mi çıktı oğlum ya? Şu ileride var mıydı sanki? İleride var mıydı sanki? Yok muydu? He, onu almıştım zaten, tamam. Şimdi şuradaki hocam şu altını ben bir almak istiyorum. Tamamdır. Şu altını bir alalım. He, tamam. Oksijenimizi bir saniye. Bir saniye alamıyorum. Evet dostlar, alamıyorum. Burada bayağı bir maden var ama alamadım yani arkadaşlar. Eskiden kolay oluyordu. Yeni gelen güncellemelerle birlikte o iş biraz sıkıntı olmuş sanki arkadaşlar. Blok mu lazım onun için? Blok lazım sanki. 27 tane de taşım var ama Bilemiyorum. Biraz daha taş kazıp ben o altınları alacağım arkadaşlar. Yani altınları alacağım. Altınlar önemli çünkü arkadaşlar. Tamamdır. Bu arada bayağı hani taş kazmayacağım falan dedim ama demir kazmayla da bayağı bir kazdım yani arkadaşlar. Her neyse yani sıkıntı olmaz. Şimdi arkadaşlar buraya giderken taştan etrafımı duvar örüp meşale ile oksijen kaynağı yapacağım. Ben bu altınları alacağım arkadaşlar. Hadi bakalım. Şöyle bir yer yaptım abi. Tamam. Tamam. Allah belanı. Tamam. Bir saniye. Tamam, gayet güzel. Oldu şu anda arkadaşlar. Gayet hoş. Tamamdır. Plan başarılı bir şekilde işledi ve altınlarımızı aldık arkadaşlar. Gayet güzel. 5 tane de olsa aldık. Canımın gittiğine değdi mi? Bilemiyorum. Şunu yiyeceğim. Evet. Durumlar bu şekilde arkadaşlar. Heyecanlı zamanlardan geçiyoruz. Şimdi evet, tekrardan bu arada hadi oğlum. Lan. Tamam, çık. Çık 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 çık. Tamamdır, çıktık arkadaşlar. Aşağıda da altın var ama ben bu riske girmem hocam. Ben bu riske girmem. Bunlar bana yeter. Ben gayet güzel ekipmanımı topladım. 5 tane demir falan. Yani muzaffer bir şekilde ayrılıyoruz. Şuradaki birkaç şeyleri alamamıştım. Kömürleri. Onları da alıp kömür stoğumuzda hani bayağı bir uzun vadeye yayacağız arkadaşlar. Bayağı bir kömürümüz olacak. Şuradan taş da alalım ki sıkıntı olmasın arkadaşlar ileride. Gayet güzel yani. Madene de girdik bu bölüm. Eğlenceliydi bence. Güzel tatlı bir bölüm oldu. Bitirir miyim bu arada? Bitirmem. Biraz daha sürsün, hani bir eve gidelim. Şunları bir yerleştirelim. O şekilde bitiririm muhtemelen. Neredeydi ya? Bir dakika. Gidiş neredeydi oğlum? Gidiş yolu. Allah Allah. Gidiş yolunu kaybettiysek biraz sıkıntı sanki arkadaşlar. Yok, buradan değildi. Bir dakika. Buradan değildi. Tamam. Şimdi hatırladım. Buradan gidiyorduk. Şurada, evet, buradan, tamam. Hatırladım arkadaşlar. Bakır falan her yerde var yani, onlar sıkıntı olmaz muhtemelen de demir görürsek hemen alırım. Creeper var bu arada. Creeper var, okçu var. O ne lan? Oğlum tüyü ok geliyor zannettim. Tüyü ok geliyor zannettim. Buradan yüzerek hızlı hızlı yükseleceğim. Bu arada aa, Allah Allah belanı oğlum. Arkadaşlar, arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar abi çıktı arkadaşlar. Bir saniye. Nerede bu? Nerede bu? Arkadaşlar canım bayağı az. Canım bayağı az. Hadi abi sabah olsun artık. Artık sabah olsun. Lütfen.
Artık sabah olsun. Evet, sabah oluyor. Gayet güzel. Şu tehlikeyi atlatayım abi. Nerede bölüm bitiriyorsun? Az kalsın ölecektin ya. Az kalsın ölecektin Mert. Ne yapıyorsun? Şurada iskeletor. <coughs> Evet. Şuradan bakırları da alalım madem. Yani yiyecek anlamında sıkıntımız var, evet. O sıkıntıyı da çözersek tarla yaparım muhtemelen arkadaşlar. Sonraki bölümlerde de tarla gerçekten ihtiyacımız yani. Tarla ihtiyacımız. Şöyle hemen şuradan da yukarı çıkarsak. Elime baltayı alayım abi. Her an karşıma yaratık çıkabilir. Çıkarsa seri biter arkadaşlar. Yani durum öyle bir ciddiye taşıyor. Şurada da evim var hemen. Evet, evime bakalım. Sabah oldu bu arada. Artık yanıyorlar. Zombilerdir. Gayet güzel arkadaşlar. Oh be, evim sakin gayet. Crafting table'ımızı da koyuyorum abi. Bayağı sıkıntılı durumlardan. Evet, tarla yapacağım. Buna hem fikrim yani. Gayet hoş yani. Altın falan da bulduk. Şunları hemen koyalım arkadaşlar. Hani değerli madenlere koyduk. Ve arkadaşlar bu bölümde de madene indik. Gayet güzel oldu. Şunları da hemen şuraya koyalım arkadaşlar. Hala yiyecek sıkıntısını çözemedik. Bir kazma değil de çapa yapacağım arkadaşlar. Artık tarım işine el atmanın zamanı geldi. Tarım işi mühim iş. Tarım işi. Tarlayı nereye yapsam bilemiyorum. Sonraki bölümde de tarlayı yapacağım arkadaşlar. Buraya muhtemelen tarla yaparım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İkinci bölümün sonuna geldik. Bir sonraki bölüm tarla yapacağız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videoya like atarsanız çok mutlu olurum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.